Kanka canım sıkıldı ya. Parka gidelim. Tamam olur kanka. Ben... Niye salıncak sallanıyor?
Niye salıncak sallanıyor?
Allah bilir yani. Boş ver kanka, oynayak. Tamam ya.
Bir.
Aa, oradaki kişi de kim?
Bir.
Gel, gel beraber bu çocukla arkadaş olalım. Tanımıyoruz ama olur. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Olur.
Aa, o da o nere?
O nedir? Kaç!
Gelin buraya.
Lan! Arkadaşlar bunun arkasına girebiliriz hadi.
Tamam. <laughs> Benim...
Nerede bunlar? Oradalar. Oradalar.
Bir ses geldi arkadaşlar.
O zaman niye kaçmıyoruz?
Bir.
Kaçın!
Gelin! Kaçmayın!
Kaçın!
Siktim ananızı.
Bu parktan çıkmalıyız.
Heh, o neredeydi? Kaçın! Kaçalım kaçın! Alperen şimdi burada kalsın.
Seninle daha işimiz var. Bu iş burada daha bitmedi.
Hı, Alperen nerede?
Ha, hı? Alperen nerede?
Hı, parkta kalabilir.
Aynen, aynen, aynen. Olabilir ya.
Burada mısın?
Evet buradayım.
Lan ödümü koparttın.
Aa orada. Koş.
Alperen, Alperen öldün mü?
Bir.
Bence öyle gidelim buradan.
Burada bir şey var ki onun ölümüne neden olmuş.
Bir.
Peki ne yapacağız?
Hmm, araştıralım.
Hmm, bence de.
Her şey sonraki bölümde.
Arkadaşlar.